Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle bir duyuru yapıyoruz. Ee, ben e, Sade Survivor'dan çok zevk alarak oynamıyorum. O yüzden Sade Survivor serisini bitireceğim. Başka hangi seriler yapalım yani? İki kişilik olursa daha iyi olur. Böyle işte. Bir de e, sanırım ay, aynen dört yüz altmış sekiz görüntülenmemiz var. üç abonemiz var. Bu beni biraz üzdü. Çünkü biz bu işi çok seviyoruz ve yapmayı yapmaktan şey e, sıkıntı duymuyoruz. E, siz de bizi desteklerseniz sevinirim. Duyurum bu kadardı. İşte başka seriler olur falan. Video renderlanıyor, renderlanıyor, yüklüyorum. Spoiler olmasın. Neyse. İşte başka hangi serilere başlarım Atayla birlikte ben kendim. İşte çok zevk alarak oynuyorum. Çok zaten kasıyor yani. Zevk alsam bile oynayamıyorum bu kasmadan. Kasma sorununu hala çözemedim. İşte öyle. O zaman videoyu bitirelim. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.